Hello.
Bak. Oğlum sus Jett, vallahi.
Can we, can we rotate?
Vallahi sus.
Can we rotate?
Yani neden bu oyundaki Türk Jett'ler bu kadar boş çocuklar oluyor ben anlamıyorum ya. Garden bir, C T bir. Aynen. Buradan gelecek o da. Ah be, ace'im kaçtı be oğlum.
Aa, senin ace'in vardı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne olacak oğlum? <laughs> Şaka yapıyorum.
Va- Fark etmedim lan.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Ne olacak?
Vallahi.